Ve değerli ailem burada. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sizlere Ankara'dan Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun selamını getirdim sevgili Seydişehirliler. Öncelikle bu güzel kentte, bu aydınlık kentte, bu cumhuriyet kentinde, bu hoşgörünün kentinde sizlerle birlikte olmaktan gerçekten çok mutluyum. Bugün bizleri bir araya getirmekte emeği geçen Fevziye Başkanıma, ilçe başkanıma, il kadın kolu başkanıma, il başkanıma, ilçe kadın kolu başkanıma, örgütümüze, herkese ve az önceki o muhteşem konuşmaları yapan kadınlara çok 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 teşekkür ediyorum. Söylüyorlar. Önce anlaşamadılar, sonra öyle görünüyor ki onlar da anladı ki gidiyor gitmekte olan, geliyor gelmekte olan. Onun için oturdular kapalı kapılar ardında ne yaparız diye matematiksel hesaplar yaptılar. Tabii bu hesapları yaparken normalde seçim kanunu değişikliği çok önemli bir değişiklik. Halka sordular mı? Hayır. Sivil toplum örgütlerine sordular mı? Hayır. Muhalefet partilerine sordular mı? Hayır. 2018 seçim sonuçlarını önlerine alıp ona göre bir hesaplama yaptılar. Ama birazdan neler yapmaya çalıştıklarını kısaca anlatacağım ama ne yaparlarsa yapsınlar, yolcudur Abbas, bağlasan durmaz. Vergileriyle ödenen yakıtlarla Cumhurbaşkanı atlayacak, mitinge gidecek, orada konuşmalar yapacak. Oysa ki bizim hep söylediğimiz bir şey var. Devletin dini olmaz, devletin partisi olmaz. Siyasi partiler ayrıdır, hükümet ayrıdır, devlet ayrıdır. Dolayısıyla devletle siyasi partiyi ayrıştırmak gerekir normalde. Ama AKP ne yaptı? Bir parti devleti kurmaya çalıştı. İşte bu nedenle de her şey birbirine karıştı. Öyle ki valilerimiz adeta AKP'nin il başkanı gibi olmaya zorlanıyor. Kaymakamlar AKP'nin ilçe başkanı gibi davranmaya zorlanıyor. Muhtarlarımız, muhtarlar da var burada, onlar AKP'nin mahalle temsilcileri gibi davranmaya zorlanıyor. Yani devletle siyasi partiyi iyice iç içe geçirdiler. Başka ne yaptılar? Barajı %7'ye indirdiler.
Biz diyoruz ki barajı sıfırlayın. Niye %7'ye indiriyorsunuz? Madem tüm siyasi partilerin mecliste temsil edilmesini istiyorsunuz, o halde samimi bir tavır alın ve barajı sıfırlayın. Çünkü mevcut sistem şu anlama geliyor. Bizim savunduğumuz parlamenter demokraside hükümet meclisten kuruluyor. Yani sizin verdiğiniz oylarla seçilen milletvekillerinin arasından bakanlar seçilerek hükümeti kuruyor. Ancak mevcut Cumhurbaşkanlığı sisteminde, bu ucube sistemde nasıl seçiliyor bakanlar? Bir kişinin iki dudağı arasında. Memnun kalmazsa affını istiyor. İsterse Cumhurbaşkanı yeni bir bakan atayabiliyor, isterse yeni bir bakanlık kurabiliyor, isterse bir bakanlığı lağvedebiliyor, isterse bir bakanı görevden alabiliyor. Bir cümleyle görevden alabiliyor. İşte bu nedenle biz parlamenter demokrasiyi savunuyoruz. Olacak, kurayla belirlenecek. Oysa ki il ilçe seçim kurulları daha Ocak ayının sonunda belirlenmişti. Fakat yeniden listeler oluşsun istiyorlar. Neyi amaçlıyorlar? Deneyimli hakimlerin, objektif hakimlerin, yani birileri diğer tarafta kapalı kapılar ardında istediği kadar korku içinde hesaplar yapsınlar. Diğer tarafta Millet İttifakı her geçen gün daha da güçlenerek, her geçen gün adımlarını daha uyumlandırıp daha da sıkılaştırarak yürüyüşüne devam ediyor. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve burada Millet İttifakı'nın temsilcileriyle bir arada yer alarak çok emin adımlarla iktidar yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz diyorum. Ve her birinize emeğiniz için çok teşekkür ediyorum. Az önce Damla Başkanım Yaşamak projemizden bahsetti. Kadına yönelik şiddetle mücadele için hayata geçirdiğimiz projeden, yani 7/24 faaliyet gösteren çağrı merkezimizden. Sorarım size, Türkiye'de kadına yönelik şiddet böylesine artmışken siz hiç bir kadının kocasını onu sabahleyin kahvaltıya kaldırdığı için kaynar suyla haşladığını gördünüz mü?
Görmediniz ama tersi mevcut. Ne yazık ki bu ilde oldu. Rukiye Ay kocasını kahvaltıya kaldırdığı için 1,5 yaşındaki çocuğuna da isabet edecek o sıcak suyla haşlandı. Ve uzun bir süre hastanede yattı, tedavi gördü. Zaten biz de Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları olarak duruşmayı takip ettik. Peki siz hiç bir kadının bir erkeğe ikinci eş olmayı teklif ettiğini, erkek bunu kabul etmediği için onu öldürdüğünü duydunuz mu? Mümkün değil. Zaten medeni kanuna göre ikinci eş alamaz ama tersi oldu. İstanbul Kağıthane'de Ulviye Ava bir erkeğin ikinci eş olma teklifini reddettiği için katledildi. Ve gene iktidara geldiğimizde bir kadın bakanlığı kurarak kadınların sorunlarına odaklanacağız. Çiftçi kadın ne yaşıyor? Öğretmen kadın ne yaşıyor? Emekçi kadın ne yaşıyor? Genç kadınlar neler yaşıyor? Hayatına emek veren, tarımdaki, fabrikadaki, sokaktaki tüm herkesin koşullarını iyileştirmek adına ve eşit temsili sağlamak adına bu kota sistemini eşitlikçi bir şekilde parite sistemine dönüştüreceğiz. Biliyorsunuz partimizin vermiş olduğu bir kanun teklifi var. Bu kanun teklifine göre %50-50 oranında temsil söz konusu olacak hem parlamentoda hem de yerel yönetimlerde. Üstelik listeler zebra modeliyle, yani bir kadın bir erkek şeklinde sıralama yapılarak teminat altına alınacak ve böylelikle eşit temsil temin edilecek, sağlanacak. Tıpkı Atatürk Türkiye'sinde olduğu gibi, yani Cumhuriyet'in o ilk yıllarında eşitlikçi günlerinde olduğu gibi bizim iktidarımızda da kadınlar eşit bir şekilde Türkiye'de rahat, güven içinde özgür ve tok olarak hayatını sürdürebilecek. Bu aile destekleri sigortası. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün 9 sigorta türünden birisi. İlk 8'i uygulanıyor ancak 9.'yu uygulamıyorlar. Bu sigorta türü kadını ve yoksul vatandaşımızı güçlendirecek. Yoksul hanelere devlet tarafından yardım yapılacak. Sosyal devlet olmanın gereği yerine getirecek. Ve bu yardımlar Kadının hesabına yatırılacak. Çünkü hane yoksulluğu ayrı, yoksul bir hane içerisinde kadının yoksulluğu ayrı. Yani o ailenin evine, o haneye 3500 lira giriyor olabilir ama kadının cebine 100 lira bile girmiyor olabilir. İşte bu yüzden kadının hesabına ödeme yapılacak. Ve kadın ay sonunda tıpkı bir işçi gibi, bir memur gibi gidip hesabına yatırılmış olan o parayı çekecek. Sloganı tekrarlayarak sözlerime son vereyim istiyorum. Burada da tekrarlayarak söz vereyim, son vereyim istiyorum. Cesaret biziz. Mücadele biziz. Umut biziz. Emek biziz. Halk biziz. Halkın iktidarında bizler kuracağız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.